Herkese günaydın arkadaşlar. Selamun aleyküm. Evet, araba solladım. Neyse. Herkese günaydın arkadaşlar. Selamun aleyküm. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Connect'in içindeyim gene. Connect'ten fazla video atamadım. Bu üçüncü videom. Birinde aldım, birinde ufak tefek bir şeyler yaptım. Ondan sonra bir tane göçüğünü düzelttim. Şimdi de onu da sattım. Araba şu an bende. Akşam aracı vereceğim. Aracın peyini falan aldım. Pazartesi de kaydını vereceğim. Sevmiştim bu arabayı ya. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bu kadar da aşkımız. Hadi görüşürüz. Yaptığım şeyleri de göstereyim size. Ondan sonra da kapatayım videoyu. Aldığımız gibi arabayı temizledik. Ona bir direksiyon kılıfı taktım. Şuraya güzel bir tane tül taktım. Şu topuza şunu taktım. Cüzdanımı alayım. Arkaya halılarını serdim. Anahtarı var. Sonra şuraya MP3 taktım. Anahtarı da alayım. Daha sonra şuraya bir tane Royal Stance taktım. Şuraya bir tane maşallah. Ondan sonra şuraya bir tane sticker koydum. Şuraya kendi logomuzu, şuraya Fatih'in logosunu, EF garajı koyduk. Şurada biliyorsunuz zaten çamurlukta çok hafif bir ezik vardı. Onu yaptık. Böyle aracım yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra yine Tofaşlarla videolar çekeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.